Merhaba, ben Erkan Demiryol. 41 yıllık demiryolcuyum. Balıkesir'de yol bakım şefi olarak çalışıyorum. Akhisar Balıkesir arası yol yenileme işinde post şefi olarak görev yapıyorum. Toplam 115 kilometre olan işimizin yapıldığı yer Akhisar Balıkesir arası. İkinci etap çalışmaları kapsamında hızlı yol yenileme makinesi marifetiyle ray ve traversi yeni malzemeyle değiştiriyoruz. Bu makinemiz çalışmaya başladığında mevcut yola bağlanıyor. Yeni rayları dışarıdan içeri alıp eskiyi dışarı koyuyoruz. Çalışmamız tamamlandığında Balıkesir İzmir arasında eski tip yol malzemeli yerimiz kalmayacak. Trenlerimizin de tam hamuleyle seyri sağlanmış olacak. İşimizin en kısa zamanda tamamlanması için çalışmalarımız devam ediyor. Demiryolcu olduğum için, demiryol soyadını taşıdığım için ayrı bir gurur duyuyorum. Balıkesir'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.